Bir zaman aralığına göre yapıyoruz. İşte evet, o yüzden de bu da kısa olabilir. O yüzden kaynatmaya çalışmayın. Yani biraz saygılı olun. Şimdi bu o yüzden Almanca kitapların ikisi birden yanımda bugün, hem küçük olan hem büyük olan. Böyle açıyorsunuz işte, bu önceki videoda gösterdiğim önemli sayfayı göstereyim arkadaşlar. Yani bu subjektiflerle ilgili kısım arkadaşlar çok önemli bir bölüm. Aslında şuradan itibaren çok önemli de. Çünkü normalde Almanca'nın gramerlerinden bahsediyorlar, gramer kurallarından, ama aslında subjektif kullanılan yerde millet conditional kullanıyormuş. Yani çünkü bu subjektifin bazı çekimleri arkadaşlar, mesela bu listelerde de olmayan çekimleri, o yüzden iki kitap yanımızda. Burada o da yok arkadaşlar. Imperfect subjunctive diye bir çekim var gerçekten. Ve listelerde bile yok. Çünkü bu pratikte kullanılmıyormuş. Yani teorik olarak Almanca'da, Alman gramerinde bunu kullanmanız gerekiyor. O yüzden Almanlar bile kullanmıyorsa siz niye kullanasınız? Tamam ama öbür taraftan öğrenin. Gidin, internette vardır bu Imperfect subjunctive hangi fiil için ya da fiilin ismini yazın. Yanına imperfect subjunctive yazın, tak diye çıkar arkadaşlar. Artık ChatGPT mi kullanıyoruz, internet mi kullanıyorsunuz? Tamam mı? Bu şu özellikle 170, evet. Şu bölüm çok önemli arkadaşlar. Subjunctive diyor ya. Yani burada işte indirect speech'te nasıl kullanıldığını falan çok iyi açıklıyor. Şu 4 sayfa, 5 sayfa. Burada bir yerde zaten o bahsi geçen şeyi anlatıyor mesela şey için. Give fiili için, tamam mı? Imperfect subjunctive var ama buraya baktığınızda göremiyorsunuz. Çünkü gerçekten listelerde yok yani bir şekilde ama bu internette kolay bulacağınız bir bilgi arkadaşlar. Ya da bunları da listeleyen bir kitap vardır. Şeydekiler vardır bence. Duden 4'te falan vardır arkadaşlar. Yani bu Goethe Institut var ya. Geben olması lazım değil mi? Geben, Gehen, Geben bulduk işte. Bak bu gördüğünüz gibi burada da yok ama burada var yani. Gramer kitabında var. Bu biraz da kitabın ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Tamam, senin geldiğin çok iyi oldu ya. Sana hızlıca değişimlerden bahsedeyim de kitaptan yeterince bahsettik zaten. Bir önceki videoya benzedi yavaş yavaş. Neyse şu iki kitabı da hızlıca göstereyim. Bu arkadaşlar da söylemem gereken önemli bir şeyler var. Formatla, videolarla ilgili. Tamam, şu da Almancası, bu da İngilizcesi, bu da 5 dilden arkadaşlar. Bunları daha önce görmüştünüz. Hızlıca yüz yüze konuşma moduna geçelim arkadaşlar. Yüz yüze, tamam, hemen başlayacağız şimdi. Olay şöyle.
Arkadaşlar, bu telefonun şarj edilmesi ilgili bir problem var. Bir. İkincisi şey, insanlar için kolay tabii yeni telefon almak sürekli. İkincisi, Karadeniz'e gideceğim için yakında kısa sürede bu kitapları tanıtmam lazım. Yok, bu saatte gelmiyorlar muhtemelen ya. Öğle saatlerinde geliyorlar da artık gelseler bile onlar için önlem aldım. Biraz da onu konuşacaktım. Şimdi Almanca'nın sırlarını çözdüm videosu yaptım 3-4 tane arkadaşlar. Hatta bu videodan short da yapmamız gerekiyordu. Biraz önceki kısımdan, neyse. Tamam, bundan bayağı bir short yapmamız gerekiyor. Şöyle, Almanca'da özellikle ben İngilizce gramerini düşünce yıllardır arkadaşlar. İngilizce gramerinde en önemli konu nedir? Direct speech, indirect speech. Dolaylı konuşma kısmı değil mi? Bir indirect speech önemlidir. Bir de passive voice olayı. Zaten passive voice olayı Almanca'da kolay. Bir de Hollandaca'yla aynı bildiğim kadarıyla, çok aşırı benziyor. İşte o G ile başlama olayı, tamam mı? Past participle, yani past participle kullanma zaten konsept olarak da İngilizce ile aynı. Tamam, bu ikisini birleştirdiğinizde, tamam mı abi? Arkadaşlar, işte bu da troll şey hayam. O yüzden sen cevap yazma. Neyse. Ya telefon yeni aslında, şey bu Xiaomi Redmi. Problem telefondan değil, şeyden olabilir. Ya şarj kablosundan da olabilir. Kabloyla oynayınca biraz hızlı şarj ediyor da. Yani burada zaten mesela şu an bulunduğum yerde de kablo var. Bir kere şarj etmiştim yani aslında problem kablodaysa kolay, çözümü kolay zaten de yani problem ne kadar ciddi ben de bilmiyorum ama hani işte bu videolar kısaltmanın bir sebebi, değişik sebepleri var arkadaşlar. Ama asıl konuya gelelim. Bakın işte bu da trolik bir mesaj arkadaşlar. Artık trolik sıfatını kullanıyoruz. Ya böyle rastgele şeyler yazmayın arkadaşlar. Sıkıntı yaratıyor neyse. Zaten bu videoları kısa yapıyoruz artık değişik sebeplerden. Şimdi iki şey çok önemli. Tamam mı? Bunlar indirect speech, bir de şey passive voice olayı. Bunu ikisini gramer kitabında çok iyi anlatıyor. Bu benim gösterdiğim kitapta. Hatta subjunctive imperfect bile var yani geben için mesela, işte give vermek fiil için. Normalde tablolarda olmuyor ama siz ChatGPT'den Ya da internetten, Google'dan imperfect subjunctive'i bulabilirsiniz. Ama imperfect subjunctive ile ilgili şöyle bir durum da var. Almanlar hep conditional kullanıyormuş. Çünkü imperfect subjunctive'in çekimi normal geçmiş zamanla aynı olduğu için hani zaten onu yazınca biraz daha kafa karıştırıyormuş yani metin olarak, konuşmada da yazıda da galiba. O yüzden kafa karıştırmasın diye millet hani daha iyi iletişim adına conditional kullanıyormuş ve bu Almanya'da bir gelenek haline gelmiş arkadaşlar. Tamam mı? Ve bunu o harika gramer kitabında açıklıyor işte şu yanımdaki kitapta. Bugün ikisi birden yanımda. Double Effect. Yani özetle tüm bunları kafanızda çözümleyince artık istediğiniz kitabı okuyun. Felsefe mi okuyorsunuz, edebiyat mı? Yani artık David Copperfield mi okuyorsunuz? Oliver Twist mi okuyorsunuz? Yani Almanca'da okuyamayacağınız kitap yok artık arkadaşlar. Çünkü buradaki püf noktalar bunlar yani. Almanca'nın püf noktalarını çözdük yani. Düğüm mühüm kalmadı artık. Tamam mı? Açıyorsunuz popüler kitap. Şu an mesela benim yanımda Alef var. Alef'i açıp Almanca okuduğunuzda normalde sözlüğe bile ihtiyacınız olmaması lazım. Çünkü şu an artık gramerle ilgili her şeyi çözdük arkadaşlar. Artık passive voice, active voice, direct speech, indirect speech hepsini çözdük yani. Kompleks yan yana getirilmiş cümleler, iliklenmiş, bağdaştırılmış cümleler. Tüm bunları kafanızda çözümledikten sonra olay İngilizce gibi oluyor işte. İngilizce gibi, Hollandaca gibi, Norveççe gibi. Yani Almanca da yeryüzünün en kolay dillerinden biri. Ama bunun böyle olmadığına dair iddialar vardı. Onu da çürüttük işte. Yani bu argümanlar aslında Almanca'nın zor dil olacağı argümanlarını da çürütüyor arkadaşlar. Her halükarda kolay bir dil ve kesinlikle çok zaman alan bir dil değil. Cesaretinizi kırmalarına izin vermeyin. Tamam mı? Bunu da yine 10 dakikaya ulaşmadan bitirebiliriz ama şu ya Hayam bir de şey konusu vardı, onu da söyleyeyim de duyuyorsan. Ya böyle sürekli gelip güzel şeyler yazan insanlara özel aslında belli bir zaman dilimlerini mi seçsem diyorum da. Mesela bu asal sayıları baz alabiliriz. İşte asal olan sayıların asal olan dakikalarını seçebiliriz. Mesela asal sayı nedir arkadaşlar? Şu an 11, 13 asal sayı, 17 asal sayı, 19. 4 tane seçenek var. 23 ile 5 oluyor. Tamam mı? Bu asal saatlerde 5 tane yayın yapsak onların da yine asal, onlar da tek bir saat de seçebiliriz. Mesela burada görünmeyen bir saat 29 olabilir mesela. Tamam mı? 11.29 iyi bir başlangıç mesela. Polinom sayılar arkadaşlar. Onlarla ilgili de buluşlarım var da burada onları konuşmaya gerek yok. Yeni buluşlarım. Evet, şu 251'den 281'e geçişle ilgili. 251 hem 11'li polinomda hem de 41'li polinomda oluyor. Sebebi aralarında 30 sayı fark olması. Sonra bir tanesi 281 oluyor, 283 oluyor diğer. Çünkü birisi 14. adımken öbürü 15. adım oluyor arkadaşlar. Öyle eğlenceli bir şey buldum da.
Evet, 23'ü sen seçtin, tamam. Bu harika oldu. Şimdi 5 kategorimiz var artık. 23 kategorisinde sen varsın. Ben hatta bunu bir deftere bile kaydedebilirim. <clears throat> Bu gerçekten konuşmaların kalitesini 10 katına çıkarabilir arkadaşlar. 10 numara yayın yapabiliriz şu an. Çalışıyoruz da. Yani mesela o saate seni kaydedeyim. Sen zaten asal sayıları biliyorsundur, küçük olanları, neyse. Bir önceki 19. Uygun olursa 19'a da gelirsin. Tamam mı? Akşam. Zaten akşamları troll da olmuyor. Evet, o açıdan da iyi. Tamam, o zaman öncelik sırasına göre 23, 19, 17, 13, 11 arkadaşlar. 7'de yayın yapmayız zaten. 11'de bile çoğu insan uyuyor. O 11'deki yayın özelliğini de söyleyeyim. 11'de kütüphane gibi yer yayını yapacağız. Yani kütüphane gibi yer var ya, işte 11'e yakın. Yani belki biraz daha erken arkadaşlar. <clears throat> Yani o çok sayıda kitap var gerçekten. Tonlarca ve bu kitaplar adına da güzel bir haber. Çünkü ben artık Almanca'nın düğümlerini çözdük ya arkadaşlar. Ben onları hep okuyup sizlere hediye edeceğim aslında. Ne bileyim, hekimler var, avukatlar var, bir sürü Almanca öğrenen insan var. Çünkü gerçekten ben de bir arkadaştan kitap istedim İngilizce, Richard Feynman İngilizce. Adam bana vermemek, yani kitapları hızlı hızlı okumaya başladı. Gerçekten kitapları hızlı okumanın en iyi formülü birilerine hediye etmek. Hani kitabın artık gittiğini görünce ha bir an önce okuyayım, en azından okumuş olayım, amacına ulaşsın falan diye hızlı hızlı okumaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bugün arkaya Portofino şeyi koyacak zaman da yok arkadaşlar. Umarım sonraki yayınlarda koyabiliriz. <clears throat> Ha, kesit almayı unuttuk ya. Neyse, Almanca sırlarını çözdük arkadaşlar. Yok ya, ben artık onların bu olay nasıl aşılacağını öğrendim biliyor musun? Çünkü şu zaten dijital kütüphane muhabbetini sen biliyorsun. Dijital kütüphanede zaten bunların hep kopyası var. Biz ne diye kendimize işkence ediyoruz ki yani? Mesela şu SK Slovakya ve onlar ücretsiz. İstersen download et, istersen direkt oku, ister bilgisayardan oku, ister telefondan oku. Ben oradan bir sürü her dilden, yani Tamil mi dersin, ne bileyim böyle o kadar garip dillerden, Macarcadan, işte Arnavutçadan hepsinden bir şeyler yükledim arkadaşlar. Yani bu çok işlevsel yani o Z Library SK zaten popülermiş yani. Bunu öneren kişi de matematikçi yani. Computer Science ve matematik alanında zeki birisi. Tamam mı? Evet ama spor kulübü gibi geliyor da kulağa. Büyük harfle aslında SK. Dur bunu silelim de yanlış anlamasınlar troller. Tamam.
Evet, büyük harflerle SK, zil harflerle SK Slovakya anlamına geliyor. Onu da açıklayalım. Onu da yanlış anlamasınlar. Slovakya gerçekten yani hatırlanır olduğu için ne popüler ve adamlar nasıl reklam yapıyor bilmiyorum ama bir şekilde okumana izin veriyorlar. Yani ben gerçekten tamil kitap buldum İngilizce açıklamalı. Ne bileyim Macarca, Fince, İzlandaca tonlarca kitap var mesela İzlandaca arkadaşlar. Ya mesela İzlandaca'da gerçekten aradığınız her şey var. Gramerinden tut. Bu bizim okuduğumuz popüler kitapların İzlandacası var. Yani özetle bu aslında şey ama aklımda mükemmel bir fikir vardır. Onu da sana söyleyeyim de bu çok önemli. Aslında biz var ya bu şeye inat arkadaşlar. Bu nadir kitap muhabbetini yapan insanlar 10 katına, aynen bizim sahildekilerin 10 katına oda otel vermesi gibi ya da yemek vermesi gibi kitabı 10 katına nadir kitap listesine koyup rastgele bir sahafa gidiyorsunuz, tamam mı? Uyduruk bir kitap 10 katına satılıyor. Sebebi ne diyorsun? Nadir kitap diyor sana, tamam mı? Şimdi bu Uber meselesinde olduğu gibi bizi tehdit etmezlerse ona benzer bir şey başlatabiliriz arkadaşlar. Amaç kar etmek falan değil aslında. Ya bilmiyorum, o amaçla bu işe girecek biri varsa da ona itiraz etmem yani. Size söylüyorum. Yani bundan kar etmek isteyen biri varsa ona da itirazım yok. Çünkü zaten bu insanlar insanları kazıklıyorlar yani kar etmenin de ötesinde. Yani daha etik sınırları aşmadan birileri kar edecekse etsin. Ben var ya bunu gerçekten yürütebilecek birine tüm kitaplarımın yani neredeyse tamamını bağışlayabilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten anlamsız. Bizi gerçekten köleleştiriyor yani bu kitaplar. Kalın kalın orada burada şurada. Hiç gerek yok yani. Bugün hediye ederiz. Yarın ben Eskişehir'de, İzmir'de onların hepsini bulurum yani. Bulunmaz bir şey değil. Ya biraz etik açıdan yani insanlıktan uzaklaşmışlar. Çok vahşiler, o yüzden onların bu negatif enerjisini kıran birine var ya büyük ödül. Biz aslında var ya bu bla bla gibi bir şey başlatacağız. Kitap teknesi olabilir mesela. Teknede olur ya. İşte tekne, adam kitaplarını tekneyle getiriyor İngiltere'den şuradan buradan. Kitap teknesi güzel bir kelime. Hatta sırf buna özel video yapabilirim birazdan arkadaşlar. Kitap teknesi bu anlama gelecek. Tekneye birileri kitap koyacak. Toplaması da zor değil vallahi. Eskişehir'den, İzmir'den, İstanbul'dan. Sonra kitap teknesini birisi arayacak. Tekneden kitap kazanacak ve şeyi bence ön plana çıkarırsak bu işler arkadaşlar. Mesela rastgele bir kitap verdiğinde bile alabilecek yani. Kitabın ne olduğu önemli değil. Bir kitap olsun, rastgele bir kitap. Hatta yazılmış defter bile olabilir yani. Boş bir defter alıyor, içine bir şeyler yazıyor adam. Kendi anılarını bile yazabilir yani. Çünkü onlar da değerli değil mi biliyorsunuz. Mesela şu şekilde bir insan kitap kazanabilecek. Boş defter aldın, içine biraz yazı yazdın.
İşte ondan sonra teşekkür bile olabilir yani. Ha, tekne, kitap teknesine teşekkür ediyorum. Sonra o içinde 5 cümle olan defteri bize verecek ve biz ona belki de 5 tane kitap hediye edeceğiz ve bu çok anlamlı olacak. Hem ondan bir anı olacak bizde. Sonra o boş defteri de birilerine verebiliriz arkadaşlar. İsteyen birine kapa. Onu bir de tasarlayabiliriz yani, o olay da var. Verilmiş boş defteri tasarlayıp başka birine hediye edebiliriz. Kitap teknesi çok işlevsel ve çok güzel olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten kaybolan değerleri yeniden getirebilir. Bakalım fikir olarak uygulayabilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Yapay zeka, evet, sürekli konuşuyoruz da şu an gerçek sebeplerden dolayı videolar biraz kısa tutmamız mı gerekiyor? Öyle bir durum oluştu da. Ya bende yapay zeka ve matematikle ilgili çok kitap var. Yani aktif olarak da bu Computer Science'da tanımadığım insan yok arkadaşlar. Test edebilirsiniz. Beni tanımayan pek yoktur yani. Ankara'da, İstanbul'da, yani büyük şehirlerde Computer Science okuyanlar tanıyorlar beni. Akdeniz Üniversitesi'nde, şurada burada. Orada hocalar da tanıyor tabii de. Ya ben bunun derslerini de aldım arkadaşlar. Formal Theory of Languages, Automata Theory diye bir ders var. İşte bu dil bilimiyle bilgisayar bilimlerini birleştiren kilit bir ders var. Ben onu özellikle işlemek istiyorum. Onu bana anlatan ODTÜ'nün kütüphanesinde anlattı arkadaşlar. Çünkü 1500 dolar istiyorlardı atılımda. Bu muhabbete benziyor. Atılım Üniversitesi'nde. Şimdi onu bana anlatan hocadan rica edeceğim. Onu bana tekrar anlatacak. Hatta bir tane referans bulacağız. Şeyden, Palme Kitap Evi'nden, şuradan buradan. Ben artık bu otomata teori, yani bilgisayar mühendisliği, computer science'ın temel şeylerini size yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. <clears throat> Yani artık computer science, kuantum mekaniği, astrofizik, astrobiyoloji, moleküler biyoloji hepsini aktif olarak işleyeceğiz çünkü zaten Almanca'da beklenenden hızlı yol kaydettik arkadaşlar. Şu an Almanca bizim için İngilizce, İsveççe, Norveççe, Hollandaca neyse Almanca da o yani. Biz herhangi bir kitabı okuyabiliriz Almanca. Felsefe de olsa, edebiyat da olsa. Çünkü artık indirect speech, ondan sonra passive voice, o tür şeyleri öğrendik Almanca'da arkadaşlar. Ve tüm zamirlerin, çekimlerin, her şeyin diğer dillere benzediğini öğrendik. Almanca özel çok sıkıntılı bir durum olmadığını iyice yerleştirdik kafamıza. Ve bu bölgesel varyasyonlarda Almanların da zorlandığını anladık arkadaşlar. İşte Slow German, Easy German gibi sayfalar bana biri tavsiye etti. Onunla bağlantı olarak Bu Avusturya, İsviçre, Almanya karşılaştırmalı çok video var arkadaşlar YouTube'da. Baktığınızda şunu anlayacaksınız. O bölgesel varyasyonlar hep var. Almanlar da bunlarla mücadele ediyor. O yüzden <clears throat> o varyasyonu kapıya takmadan standart Almancayı çok hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Biz de yeterince video yaptık zaten, yapıyoruz da hala. Bugün iki kitap, iki gramer kitabı eş zamanlı taşıyorum yanımda. İşte bu Collins'in Almanca gramer kitapları. Yani istiyorsanız dediğim gibi Deutsch Grammatik'ten de beslenebilirsiniz. Yani daha kalın kitaplar oluyor ya, Duden 4 gibi. Yani şimdilik bu ideal oldu arkadaşlar. Hayam'la anlaştığımız gibi artık asal zamanlarda görüşüyoruz. Yani 11 mesela, bir sonraki seans saat 1'e yakın olabilir, 13. Sürpriz bir seans olmazsa, tamam mı? Sonra 13 ile 17 arası muhtemelen yayın yapmayacağız, öyle görünüyor yeni kararlara göre. Ondan sonra 17-19 o saatte bir de çok troll geliyor sayfaya arkadaşlar. Evet, her açıdan iyi bir program oldu bence. Daha etkin olabilir arkadaşlar. Ben de bu Karadeniz'e gitmeden önce size tüm kitapları bir tanıtmak istiyorum. Dönüşte de belki yeni bir kitap yani oradaki arkadaşın da milyonlarca kitabı var zaten. Yani bir de orada çok nitelikli yayın planlıyoruz arkadaşlar. Böyle canlı yayının çok daha iyisini planlıyoruz. Yani umarım başarılı olur. Derken 23 dakikaya doğru ilerliyoruz vallahi. Normalde bu yeni kurallar olmasaydı 19 dakikada duracaktım arkadaşlar ama bunları açıklıyorum ve önemli, o yüzden 23 dakika uzatsak da olur. Bunun başlığı bence süper oldu. Süper hızlı Almanca, ışık hızına ya da çok iyi Almanca rağmen bu çok iyi bir başlık oldu. Ve bunu değişik dillerden short olarak yayınlıyorum. Yani İngilizce kaynaklar kullandığımız için aslında bunu dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir insan izleyebiliyor. Biraz İngilizce bilen her insanın bir de transkript veriyor ya artık YouTube arkadaşlar. İsterse adam çevirebiliyor konuştuğumuz şeyi. Yani ben yeterince zaten İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Zaten talep olursa bu videoların bir de İngilizcelerini yapacağız arkadaşlar. O yüzden yani Almanca öğrenip de acaba Almanca videolar bitecek, başkaları mı başlayacak diye düşünüyorsanız bu haberi de size söyleyeyim. Yani aslında Almanca videolar bitmeyecek ama muhtemelen bir ihtimal bu Almanca videoları İngilizce açıklamalı yapacağız arkadaşlar. Okey. Zaten kitapların kendisi de İngilizce açıklamalı olduğu için yani o kitaplardan İngilizce video yapmak hiç zor değil. Biraz daha profesyonel yapmaya çalışacağız. Yani hızlı Almanca olayı gündeme gelince bunu yani dünyanın çoğu yerinden izleyen olacaktır. Yani sayenizde ben de bu planı yaptım ama bence çok işlevsel olabilir arkadaşlar. Çok ya hayat kurtarıcı bir olay aslında. Gerçekten ya burada profesyonel insanlar, hekimler, mühendisler Alman elçiliğinin sınavına giriyorlar ya da Almanya'ya gidip işte meslek sınavına giriyorlar. O tür insanlarla sürekli konuşuyoruz. Ben artık o tür insanlara da rehberlik Yapıyorum. O yüzden bunu profesyonel bir düzeye getireceğiz yani. Belki de Almanca, İngilizce açıklamalı öğretsek trollerden de kurtuluruz. Muhtemelen anlamadıkları için gelmeyecekler arkadaşlar. Yani iyi şeyler olabilir arkadaşlar. Belki daha iyi telefonlarımız da olabilir. Never say never demişler ya. Asla asla dememek lazım. Pes etmemek lazım. Tabi bu bilimsel konulara döneceğiz arkadaşlar. Computer science, psychology, mesela serotonin etkisinden çok daha iyi psikoloji videoları yapacağız, emin olun. İşte yani biyoloji, fizik, kimya, her alanda harika videolar yapacağız arkadaşlar. Biraz işte böyle iyi izleyiciler de önemli. Saat 1'e yakın yani işte bu yeni formüle göre 13.29 mu oluyor? 11'in küpünde yapalım direkt ya. 3 kere 11'i çarpınca 13.31 yapıyor arkadaşlar. Bir sonraki seansı o zaman yapalım. Evet, 13.31. Yani o zaman da tabii orijinal bir konum bulacağız. Bu konudan mı devam edeceğiz? Karar vermemiz lazım. Bu Almanca shortların nasıl izlendiğine bağlı arkadaşlar. Şimdi Almancayı hızlı öğretme muhabbeti yapıyoruz da. Bundan ben 10'a yakın short yükleyeceğim şimdi. Bazıları hızlı yükleniyor ve bunu tahmin edemiyorsunuz YouTube algoritmasında. İşte Korece ve Yunanca mesela iki video şu an süper gidiyor yani bini geçti yani. Hiç hayatta tahmin edebilir misiniz Korece ve Yunanca başlıklar çok iyi gidecek diye? İşte YouTube'un böyle garip şeyleri var. Serotonin etkisinden bahsediyorum. İşte bunu da Almancayı da değişik dillerden yayınlayacağız yani İngilizce içerikli olduğu için çoğu şey. O yüzden bunun da hangi dillerden iyi gideceğini bilmiyoruz. Ona göre karar vereceğiz. İyi günler, teşekkürler. Have a nice day. Bye.